Arkadaşlar, dedem Koca Mustafa buraya bir tane elma ağacı dikmiş. Şunun güzelliğine bakar mısın? Bu Tokat elması galiba. Amasya'ya geçtim çünkü. Ama dedem benim burada ne zaman geçeceğimi hesap etmemiş. Çünkü bu elmalar olmamış. <laughs> Ama ben olmamış mı olmamış. Bir iki tane koparacağım. Susuzluktan öldüm. Erbaa'ya 13 kilometre var. Suyum da bitti. Yol boyunca bir tesis de bulamadım. Çeşme de bulamadım. Mecburen böyle dedemin diktiği elmalardan bir iki tane koparacağım. Susuzluğumu gidereceğim. Artık sahibi hakkını helal etsin. Yapacak bir şey yok. Veririz bir garibana be. Ne olacak? Ulan bu kurtlu çıktı. Bir dakika. Neyse, bir tane daha koparıp zarar vermeyelim. İki tane elma yeter. Erbaa'ya 13 kilometre kaldı. Ondan sonra affedersiniz, çok özür. Ondan sonra Niksar. Ondan sonra Korgan'a, kendi ilçeme 60 kilometrelik bir yolum kalıyor. Bugün gidebildiğim kadar gideceğim. Ne kadar yaklaşırsam ilçeme o kadar orada vakit geçirmiş olacağım arkadaşlarla. Pazartesi sabah çünkü erkenden yola düşme vakti. Zühtü lastik patlattı bu sefer de. <laughs> Arkadaşlar, bu Zühtü ile başım belada benim. Göreceğiz, er mi yaman bey mi yaman. Evet, gördüğünüz gibi havada güneş yok, bulut. Tam benlik, serin bir hava. Gittikçe yaylalara yaklaşıyoruz. Herhalde onun da etkisi var. Yükseklere yaklaşıyoruz. Artık Korgan Ovası o bölgenin en yüksek yerlerinden birisi. Aslında geceyi orada geçirmek istiyordum ama bu sefer yol uzayacak, dayanamayacağım. Geri de gelemem. Mecburen Korgan'a ineceğim. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yavaş git, bisikletimi devireceksin ya. Allah Allah. Zühtü zaten ayakta zor duruyor. Şu yaptığına bak, ayıp ya.